Efendim yine kocaman bir kalabalık ile karşınızdayım. Bugün Haringey Green Lanes'teyim. Hepinizin de duyduğu, sosyal medyada çokça paylaşım olan Hassos Döner'in açılışını yapıyoruz efendim. Haringey Belediye Başkanımız burada, Ali Bey burada. Şimdi sadece Londra değil, Londra dışından gelen misafirlerimiz de var. Bugün tadım yapacağız, oturup birlikte sohbet, muhabbet edeceğiz. Şöyle açılışımızı yapalım. Tabii önce bir konuşmamız olacak. Yes sir.
It's fantastic to be here today. A big congratulations to Hassan and Oner for their opening of Hassos Döner. It's great to have you in our Haringey family and expanding the local economy of our great borough. It's fantastic to have the first ever shop that sells yaprak döner, um, and it's fantastic to have here in the food capital of London, the only place where you could get the best Turkish food outside Turkey is in Green Lanes, and it's fantastic to have you both here today.
Yeah.
So thank you so much, and please do come down to Hassos Döner. Let's cut the ribbon.
Thank you.
Way.
Teşekkür ediyoruz.
Yeah, yeah.
Alkışlayalım. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Yeah.
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs>
Sir, I know it's amazing. We are in Haringey now and this is the biggest yaprak döner I've ever seen.
Yeah, yeah. Yeah.
three hundred fifty kilos, like it's huge.
Wow. Wow.
So you're gonna taste it in a minute.
Yeah, I've never tasted it before, so I'm very excited to have yaprak döner.
Yeah. Okay.
So, yeah.
So, okay, let's go inside.
Yeah.
Ali Bey de yanımızda. Siz nasılsınız? Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ee, burada
Şimdi tadım
Congratulations.
olmakla onur duyuyorum.
yapacağız.
No, thank you very much.
Fikirlerimizi söyleyeceğiz.
Oh, congratulations. Yeah.
Let's go, let's go inside.
Yeah, yeah, of course, of course.
Yeah. What is cutting? Have you ever seen something like this before?
No, it looks amazing. I've never seen it in the square shape.
Yeah.
Usually it's, uh, you know, uh, cylindrical. So this is very different. It looks very fresh as well. Yeah.
Here we go. So we're gonna taste it right now. Verelim Hasan Bey, verelim. Hasan Bey bu arada hayırlı uğurlu olsun. Haringey Belediye Başkanımız tadım yaparken.
Teşekkür ederiz efendim. Şeref verdiniz. Buyurun efendim.
Thank you. Very good. I have to
Dürüm, dürüm, dürüm,
Thank you.
say that's very,
dürüm.
Thank
very good.
It's
you very much. Thank you.
It's um, it tastes very, very fresh, and it tastes it tastes healthy.
lovely. Yeah.
I think it, it tastes much healthier than normal doner. So very, very nice. I think very, very nice.
Thank you. Thank you very much. Thank you.
Definitely, you have to come and experience it.
Thank you so much.
Okay.
Thank you.
Have your portion, have your lovely portion, and then I'll come back to you. Yeah? Thank you very much.
Thank you so much. Thank you so much.
Thank you.
Devam edin.
Yönetmenim şöyle bir dönerin yanına geçelim. Efendim hafta sonuna özel büyük takılıyor dönerler. üç yüz elli kilo. yüzde yüz dana döner. Şöyle yönetmenim bir çeksene. İncecik kesiyor ustamız. Ustam kolay gelsin. Bir diğer önemli nokta da lavaşlar taze taze yapılıyor. Ablamız burada günlük taze taze yapıyor. Şimdi üç yüz elli kilo dedim ama dile kolay geliyor. Kaç gün alıyor bunu yapmak, hazırlamak?
Evet Fatma Hanım, üç yüz elli kilo.
Hı?
Ee, büyük bir emeğin, e, büyük bir başarının öyküsü.
Evet.
Gerçekten bunun altyapısını yaparken e, uzun yıllarımızı aldı. Londra'da bir eksikliğimiz vardı, yaprak döner. E, bunu da ekibimle beraber e, yıllar önce bunun altyapısını, alt zeminini oluşturarak en güzel şekilde nasıl yapabiliriz, bu eti nasıl temin edebiliriz diye Gerçekten bunu getirme gururu içerisindeyiz.
Şimdi her et de olmaz değil mi? Bunun için özel olmalı. Bir de kaç yılınızı aldı? Fikir oluştuktan sonra bunu buraya takmanız kaç yılınızı aldı?
Fikir oluşturduktan sonra e, yaklaşık e, sekiz yılımızı aldı. E, evet, dediğiniz gibi bütün etler olmuyor. Bu yüzde yüz dana. Tabii ki dananın e, belli kısımlarını kullanıyoruz.
Evet.
E, bunu bu eti temin etmek de zordu. Bunu işte temini, bunun altyapısını oluşturmak zamanımızı aldı. Bugüne nasip oldu. Bugün de gördüğünüz gibi üç yüz elli kiloyu taktık, müşterilerimizi karşıladık.
Şimdi sistem çok güzel. Orada et pişiyor. Burada ablamız lavaşları yapıyor. Ekmek de bence döner kadar önemli. Neden diyeceksin? Çünkü taptaze yapılmış bir lavaş içinde sunum çok farklı. Şimdi siz bir de burada sadece döner.
Sadece döner, e, dönerimizin yanında taze lavaş ikram ediyoruz müşterilerimize.
Şimdi sadece yüzde yüz dana döner var. Ee, onu nasıl sunuyorsunuz? İsteğe göre çipsle sunuyorsunuz, pilavla sunuyorsunuz, İskender. Ama sadece döner yani. Bu mekana geldiğiniz zaman öyle Adana şiş, kuzu şiş falan beklemeyin değil mi? Sadece döner.
Sadece döner, yaprak dönerimiz var, pilav üstü dönerimiz var, İskenderimiz var, e, döner sarmamız var, Hassos special'ımız var, tombiğimiz var, lavaşımız var. Yani anlayacağınız dönerde her çeşitten yiyebilirsiniz.
Dönerin her türlüsü.
Her türlüsü, dönerin her türlüsü diyelim, doğrudur.
Her türlüsü. Harikasınız. Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel.
Teşekkür ederiz, ayağınıza sağlık.
Kapanışta tekrar size mikrofonu uzatacağım ama şöyle gelen misafirlerimize bir mikrofonu uzatalım.
Eyvallah, teşekkür ederiz, sağ olun.
Nasıl buldunuz diyelim. Bir de onların ağzından dilinden duyalım.
Buyurun efendim.
Çok teşekkürler Hasan Bey.
Buyurun efendim, mekan sizin, buyurun.
Evet, şöyle masalara bir selam verelim yönetmenim. Tatlı tatlı aileler var. Çok sevimli çocuklarımız var bugün. Şimdi döneri nasıl buldunuz hanımefendi? Şöyle kameraya bakarak konuş. Nasıl buldun döneri? Nasıl? Güzel mi? Is it delicious?
Güzel.
Abart biraz daha. How delicious?
Çok çok.
Very delicious. Çok tatlısın. Şimdi günümüz çocuklarına dışarıda böyle sağlıklı yemek yedirmek için anneler çok çabalıyoruz. Yüzde yüz dana döner yiyorlar. Bugün hatta geldiğimde çipsten alıyordu.
Evet, çok seviyorum.
Ee, ne söylemek istersiniz böyle dışarıda yemek yediğiniz zaman, sağlıklı bir şeyler yedirebildiğiniz zaman?
Evet, daha rahat hissediyoruz tabii ki ve seçenek olunca da daha mutlu oluyoruz. Bir de özlediğimiz, ilk defa geldik, yeni duyduk zaten.
İlk defa mı geldiniz?
Özellikle geldik duyduktan sonra denemek için geldik.
Aslen nerelisiniz?
Hakkari.
Öyle mi?
Evet.
Şimdi memleket tadı var mı?
Ee, beğendim evet, gerçekten var aynen.
Beğendiniz. Öyle mi? Kaç yıldır İngiltere'desiniz?
İki sene oldu.
Ha, siz çok yenisiniz. Ailece mi iki sene? Çok yenisiniz.
Evet.
Memleket hasreti duymadan memleket lezzetini getirdik ayağınıza.
Evet, gerçekten öyle oldu.
Aynen öyle oldu.
Ee, bir de bulamıyorduk böyle döner. Ee, duyduk arkadaşlardan duyduk, dedik bir gidip deneyelim dedik. Hani bir nasıl bir şey, gerçekten ilk izlenim çok iyi. Böyle.
Yakınlarda mı oturuyorsunuz?
Hayır, uzaktan geliyoruz.
Nerede?
<laughs> Horsham'da yaşıyoruz biz.
Öyle mi? Kaç saat uzaklık?
Gerçi çok değil, trenle bir saat sürüyor ama yine hani evet.
Bir saatlik mesafe de bir saatlik bizim için çok önemli. Şimdi delikanlının da yanına gideceğim. İştahla yiyor, çok özür dilerim. Şöyle geçeyim.
So, is it delicious? Lezzetli mi? Siz yeni geldiniz değil mi?
Yeah.
İngilizceleri nasıl? Ha. Ya çocuklar ne hızlı öğreniyor, ne çabuk öğreniyor. Siz yemeğinizi soğutmayın. Biz burada sohbet ediyoruz. Güzel mi?
Hı hı.
Sen kendin mi seçtin, anne mi bunu yiyeceksin dedi.
Hmm, ben seçmedim.
Ya şahanesin ya. Adın neydi senin?
Hmm, Aram.
Ne?
Aram.
Duymuyorum. Aran? Aran mı senin adın? Ne kadar güzel bir ismin varmış. Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. Helal hoş olsun. Yemeğe devam edin siz. Beni seyretmeniz iyi güzel de beni görünce böyle masamıza gelmez inşallah Allah'ım yarabbim amin dediğinizi ta oradan duyuyorum ben.
Dedim abla sizi sizi gizlice çektim.
Dedi.
Sizi seviyorum, sürekli takip ediyorum. Sizin önerilerinize de kulak veriyorum yani ta- şey yapıyoruz.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Harikasınız.
Has, Hassos Döner'e de bugün ilk defa geldik. Beğendik, çok beğendik. Memleketimizi bize aratmıyor. Teşekkür ederiz bu arada.
Harika, bak konuşamam dedi, destan dizdi. Şimdi çocuklarla özellikle dışarıda yediğimiz zaman çocuklara ne yedirdiğimiz çok önemli. Ben bunu çok önemsiyorum. Yüzde yüz dana yaprak döner yapmışlar. Beğendim hanım, beğendin mi kuzum?
Anne beğendin mi?
Is it nice?
Evet.
Did you like it?
Yes.
Good ya. Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim.
Soğutma. Aman efendim, siz hoş gelmişsiniz.
Bulduk efendim.
Siz kaç yıldır İngiltere'desiniz?
Ben buraya misafir olarak geldim.
Ya tahmin ettim aslında, söyleyecektim de.
Yeni indim uçaktan, çocuklar buraya getirdi beni.
Ya ne şanslıyım bugün. Yeni indim. Memleket?
Niğde.
Ya hava soğuk mu? Burası soğuk geldi mi size?
Soğuk, evet.
Cidden.
Evet, soğuk.
Sıkı sıkı giyindiniz mi gelirken?
Giyindim.
Hoş gelmişsiniz. Daha önce geldiniz mi?
Geldim.
Nasıl, beğeniyor musunuz siz Londra?
Beğeniyorum, güzel.
Cidden.
Cidden beğeniyorum, güzel.
Ya ne güzel. Torun torba burada.
Efe, evet.
Torunlar burada.
Kızım, torunum.
Aa, çok tatlılar. Siz kaç yıldır İngiltere'desiniz?
Beş yıldır biz buradayız.
Ha, siz de yenisiniz. Beş, bana göre yeni. Şimdi otuz kırk yıllık adamlar var burada. Nasıl buldunuz döneri?
Döner bayıldık. Harika. Gerçekten Türkiye'deki gibi. Gerçekten hakkını vermişler. Çok güzel yapmışlar. Çok beğendik.
Peki çocuklar yedi mi? Çocuklar beğendi mi?
Bitirdi neredeyse çocuk olarak gördüğünüz gibi.
Değil mi? Çok önemli ya bence.
Evet, çok se- Dö-
Anneler çünkü dışarıda yedirirken acaba içinde ne var, sağlıklı mı diye düşünüyoruz ya. Böyle sağlıklı bir et bulduğumuz zaman da yesin çocuklar.
Gerçekten döneri çok seviyordu zaten. Bugün onun için bir tesadüf oldu ve çok beğendi. Yani çok başarılı. Tebrikler.
Türkiye'yi aratmıyor diyor. Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun efendim.
Evet, teşekkürler.
İyi günler dilerim. Evet, gelen konuklarımız dönerlerin tadına baktılar. Şimdi Ali abim de yıllardır İngiltere'de yaşayan biri olduğu için yüzde yüz dana ve yaprak döner yedin. Nasıldı?
Mükemmel tek kelimeyle.
Şimdi Ali Bey bir şey soracağım.
Hayırlı olsun ayrıca.
Teşekkür ederiz. Şimdi sosyal medyada şöyle bir baktım da yabancı influencerlar gelip bakıyorlar. Dönerin büyüklüğü çok dikkat çekiyor. Lezzeti çok dikkat çekiyor. Yabancılara, yani İngiltere'de yaşayan diğer Diğer topluluklara da aslında farklı yemek seçenekleri de sunuyoruz biz Türkiye'liler olarak. Ne dersiniz?
Haringey Caddesi şu anda e, İngiltere'de e, yani Türkiye'li toplumun yemek caddesi haline gelmiş. Böyle biliniyor. E, gastronomiyle tanınıyor. E, onun için arkadaşlara başarılar diliyorum. Yaptıkları çok farklı bir şey ve çok da güzel, e, lezzetli.
Teşekkür ederiz. Siz ne söylemek istersiniz?
Almanya'dan.
İskender e, Almanya'dan mı? Öyle mi?
Almanya'dan buraya döner yemeye gelmiş.
Ama hep şey diyorlar, Almanya'nın döneri farklı. Samimiyetle soruyorum. Nasıl buldunuz?
Yok, çok güzeldi. Ben yıllardır bu işin içindeyim. Ben öyle porsiyon görmedim.
Öyle mi?
Evet.
Almanya, Almanya'dan nereden? Neresinden?
Almanya'da otelcilik yapıyorum. Aynı zamanda yıllardır gastronomi içindeyim.
Hı hı.
Almanya Avrupa'da dönerin merkezi diyebiliriz.
Evet.
E, fakat e, İngiltere'nin bir de bir ayrı bir et eti daha güzel. E, daha farklı bir tadı var. Onun için e, çok güzel buldum ve e, iyi de bir sunum. Bayağı da bir kilo takmışlar galiba. üç yüz, üç yüz öyle mi?
Evet. üç yüz elli kilo.
Maşallah maşallah. Ha, çok iyi, çok hayırlı olsun.
Aynen.
Güzel de tadı var. E, herkese afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi İngiltere'de yaşayanları buraya davet ediyoruz. Abimizi duydunuz. Almanya'da yaşıyorsanız İngiltere'ye, Londra'ya yolunuz düşerse şöyle Haringey'e bir uğrayın Green Lanes'e. Hassos Döner'in dönerin tadına bir bakın. Siz ne söylemek istersiniz? Size bıraktılar mı, bırakmadılar mı? <laughs> Yediniz mi?
Yok, bıraktılar. Ya gerçekten çok mükemmel bir döner yapıyorlar ve servisleri de çok çok güzel.
Farkı söyleyebilir miyiz böyle? İşte kim insan şey diyor, kuzudan döner mi olur, kıymadan döner mi olur, kıymalı döner mi olur, işte yaprak olur, dana olur.
Ya yaprak dönerdir. Bu gerçekten çok güzel. Bir de yağsız. Dana eti olduğu için mükemmel bir döner. Tadı ve lezzeti harika.
Yumuşacık mükemmel. Çok teşekkür ederiz. Helal hoş olsun.
Rica ederim. Sağ olun.
Teşekkürler. Efendim ne tatlı bir aile, ne güzel bir sofranız var. Şimdi döneri soracağım, nasıl?
Merhabalar, İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ederim. Lezzeti nasıl yani, yumuşaklığı? Bir de bir şey soracağım, lavaşı taze yapıyorlar. Bu bir fark yaratıyor mu yerken?
Çok güzel, le- lezzetli, e, Türk e, damak tadına uygun.
Hı hı.
Gerçekten gerçekten e, lezzetli. Yani herkese tavsiye ederim. Buyurup gelsin denesinler yani.
Afiyet olsun, soğutmayın hadi. <laughs> Siz yiyin, ben yanınıza gelin bir.
Teşekkür ederim.
Şöyle kameraya bir dönsene. Nasılsın?
E, iyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Nasıl buldun? Sen İskender yiyorsun.
He, güzel, çok güzel he.
Tavsiye ediyor musun? Gelsinler mi?
İyi diyorum, herkes gelsin.
Herkes gelsin.
<laughs> Okey, tamam.
Çok teşekkür ederim.
Okey.
Afiyet olsun. Sipariş verdik mi? Gelecek mi? Sadece çay mı içeceğiz bugün? Nasılsınız?
Biz yedik dönerimizi, çayımızı içiyoruz şimdi yani.
Nasıldı? Ne söylemek istersiniz?
Londra'nın en iyi döneri. Yani biz e, Türkiye'de alıştığımız yaprak dönerin, hani üst sınıf yaprak dönerin aynısı. Şu an Londra'da yiyebileceğiniz en iyi döner buradaki döner yani. Hem et kalitesi, yani yaprak döner olmakla da bitmiyor, et kalitesi de çok iyi. Artı e, Pideleri de burada kendileri yapıyorlar. Taze taze. O da fark yaratıyor. E, çok güzel bir döner. Londra'nın en iyi döneri. Herkese tavsiye ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Murat Bey değil mi? Kopya çekiyorum yönetmenimden. Şimdi bir şey soracağım. Tekrara girecek belki izleyiciler için ama ben şeye çok şaşırdım. İngiltere'de yaşayan bizim toplum tamam Türkiye'ye gidiyor, başka yerlerde dana döneri yiyor, biliyor o asıl lezzeti. Ama yabancıların bu kadar ilgi göstermesi beni şaşırttı. Siz kaç yıldır İngiltere'desiniz?
otuz beş yıldır İngiltere'de.
otuz beş yıldır İngiltere'desiniz. Nasıl buldunuz dönerin tadına bakınca? Çok büyük beklentiyle geldiniz mi buraya gelirken? Ya dehşet bir şey yiyeceğim diye geldiniz mi?
Ya biz geldik hatta e, normal pozisyon neyse onu e, istedik ama biz e, dedik belki az gelir. Daha fazlasını istedik. Daha fazlası geldiği için şu an şiştim yani. Valla e- e- yani zerre kadar hiçbir şey kalmadı masada. Yani hepsini bitirdik.
Sizin gibi birkaç tane müşteriye ihtiyacımız var bizim. İştahlı. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Rica ederim, size de kolay gelsin.
Sizler de Onur Kuyumcu olarak kaç yıldır Haringey Green Lanes'tesiniz?
Bizler Onur Kuyumcu olarak otuzuncu yılımız. Ee, evet, otuz yıldır biz burada Onur Kuyumcu ailesi olarak Haringey Şubesi'nde uzun yıllardır hizmet ediyoruz.
Şimdi birçok mekan açıldı otuz yıl içerisinde ama bu sene bence imza bir olay oldu. üç yüz elli kilo döner takmışlar. Akın akın her yerden insanlar geliyor. Haringey Green Lanes'e nasıl bir katkı sunacak bu mekan sizce?
Bence çok güzel bir katkısı oldu şimdiden. Çok güzel bir ilgi var. E, o yüzden ben de onlara bol kazançlı hayırlı olsun diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. İyi günler diliyorum.
Çok sağ olun.
Efendim duyduğuma göre İstanbul'dan gelmişsiniz.
Evet.
Şimdi İstanbul'da belki ama Londra'ya gelirken böyle bir görselle karşılaşacağınızı umdunuz mu?
Arkadaşımın ısrarı üzerine geldim.
Evet.
Ee, buraya gelelim dedi özellikle. Gerçekten harika, inanılmaz bir görüntü var.
Hı hı.
Şimdi tadacağız, yiyeceğiz, bakalım. Size çok teşekkür ederim.
Tekrar hoş gelmişsiniz.
Çok sağ olun.
Rica ederim. Teşekkürler. Evet efendim, şöyle hazırlıklar yapılmış. Bu mis gibi dönerler masaya gidecek. İskender, normal döner. Alın dönerinizi lütfen. Süper. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Bu bölgede mi yaşıyorsunuz?
Biz e, Camden Town'da yaşıyoruz.
Öyle mi? Döneri denemeye mi geldiniz?
Biz daha önce geldik, yedik, beğendik.
Geldiniz, beğendiniz. Bu ikinci gelişiniz.
Bu ikinci gelişimiz.
Harikasınız. Park yeri bulabildiniz mi?
İşte o problem.
Pazar günü her yer serbest. Haringey'de park yeri bulmak zor. Peki nasıl? Tavsiye ediyor musunuz döneri? Beğendiniz mi? Tavsiye ediyor musunuz?
Valla geç, geçen sefer geldiğimizde beğendik.
Beğendik, onun için geldik.
Gerçekten güzeldi. Gerçekten güzeldi. Yaprak, yaprak döner olması. Öbür dönercilerde parça parça böyle. Burada bir getirdiler, gerçekten yaprak döner.
Yani çünkü önemli olan da bu, beğendikleri için tekrar geliyor insana, bu çok önemli.
Gerçekten.
Çok teşekkür ediyorum. Afiyet bal şeker olsun efendim.
Bir mikrofonu uzatalım. Hello, how are you?
How are you? I'm good, thank you.
Very good, thank you. Such a nice family.
Thank
What would you like to say about this meat?
you. Listen, this is the first time that I've been to a proper Yaprak Döner shop, and this, from, from this being here, I will never eat a different kind of doner again.
Yeah,
I will always come here. The food is amazing, the service is good, it's comfortable, the temperature's right for when you're sitting down, everyone looks after you.
that's very nice.
It's beautiful. For my family, it's good.
Lovely. That's lovely. Thank you very much.
Thank you.
Thank you. Evet efendim, Haringey Belediye Başkanımız da oturmuş. Döneri geldi.
Oh, sorry, go. Let's do this one.
How lucky we are.
I know. How lucky am I? I've got the best reporter.
How lucky you are.
Got the best reporter in the country here, you know. <laughs> Yeah, yeah.
Oh, bless you. I was, I was thinking about Hassos Döner. The other, the other boroughs and mayors are jealous of us now.
Oh, I'm lucky for this as well. Yeah. Haringey has the best food. We got the best food, you know. The whole country, not even just London, the whole country.
They will hate me because I said that.
Yeah, yeah, yeah.
Why did I, why did I say that?
I know, I know. It's 'cause it's true. It's 'cause it's true. We got the best. <laughs> Yeah.
Oh, because it's true. See, when we met first time, I told you we're gonna open new places, we're gonna taste different foods.
Yeah.
But outside, when you say seeing doner like this outside of Turkey, it was amazing 'cause it's really nice.
I know, I know. It's really nice what the Turkish community in Haringey have done, because they've made a home away from home, and it's really nice to see that. I've grown up this, uh, grown up this area my whole life. Some of my best friends are Turkish, and it's so nice that, you know, you've had this little settlement and you've made Haringey grow, um, in this way. So it's really, really nice to see.
Yes.
So all thanks to these guys for bringing it here to Haringey. Yeah.
So, as a family, if you want to dine outside, would you prefer a place like this to go?
Yeah, we usually go to Turkish places if we wanna dine as a family, 'cause, you know, you get good value for your money, and, uh, yeah, it's, it's just fantastic atmosphere, good, good hospita-, uh, hospitality as well. So yeah, no, no, when you're, when you're with your family, it's, uh, it's the best place to be here.
And we are very lucky to have you as a mayor. Thank you.
Thank you, thank you. No, I'm lucky to have you guys around me.
Thank you. Thank you very much.
Yeah, yeah, yeah. Thank you.
Patronlarla yemek yiyoruz efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun efendim. Ben misafirlere mikrofonu uzatmaya devam edeyim yönetmenim. Afiyet olsun. Şimdi ben de bir tadım yapacağım da o kadar tatlı güzel misafirler var ki hepsine selam vermek istiyorum. Efendim hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Valla iyiyiz. Teşekkür ederim. Ailecek buradayız.
Çok tatlı bir aile. Ya bakıyorum da şu hanımefendiyi bir çeker misiniz yönetmenim? Nasıl iştahlı iştahlı yiyor. Beğendin mi? Çok güzel değil mi? Ee, nasıl buldunuz etleri? Tabii soğutmayalım hemen.
Çok güzel, sıcak geldi. Yani memnunuz. Ee, bu arada aile yeri olduğu için biz, ben benim için ilk defa, o yüzden çok güzel ama bu döner harika yani gerçekten lezzetli. O yüzden tavsiye ederim gelmenizi, en azından denemenizi.
Teşekkür ederiz. Aynen öyle. Yemeklerinizi soğutmayalım. Çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Afiyet olsun. Şimdi ben de bir tadım yapayım yönetmenim. Şöyle bize bir tabak, bize de şöyle bir tabak verseniz biz de tadına baksak. Çok çalıştım şefim. Vallahi çok çalıştım.
Sana veririz, bana kalamı sana veririz.
Aynen bana vereceksiniz tabii ki çünkü mis gibi kokuyor bu arada. Döneri durmadan kesiyorlar bu arada. Ustam bugüne yetecek mi üç yüz elli kilogramımız?
Yetecek ablacığım. Yetecek. Yettiririz. Yettiririz. Se sekizi bulmaz değil mi? Biter bu. Tamam. Bir tane alayım ben. Of.
Hangisi hazırsa o.
O, ver bolca tereyağı dök. Bolca tereyağı dök. Bizim, bizim ciğerimiz yanmış ustam. Şöyle tadım yaparken iki dakika hem dinlenmiş olurum. Şu etin güzelliğine alacağım şöyle. Şöyle gösterelim yönetmenim ya. Süper ya. Bu süper bir şey. Sana da kalacak yönetmenim. Hepimize yetecek kadar var çünkü üç yüz kilo. Şahane. Son lokmamı yuttum. Hasan Bey'le kapanışı yapalım efendim. Hasan Bey inanılmaz güzel olmuş. Yayınımı toparlayıp gelip İskender'imi bitireceğim. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi tabii siz duymadınız, yoğundunuz. Mikrofonu uzattım. Herkes çok beğenmiş. Şöyle dışarıya doğru bir çıkalım. Açılış kapanış saatlerimizden bahsedelim. Hafta sonuna yetiyor değil mi döner? Hep büyük takıyorsunuz.
Hep büyük takıyoruz.
Hı hı.
Genelde dokuz on arası bitiyor. Normal olarak on buçuğa kadar.
Hı hı.
Normal saatlerimiz on bir, on bire kadar açız.
Evet.
Ama yoğun talepten dolayı e, ara ara dokuz, dokuz buçuk, on, on buçuk gibi bitiyor. E, müşterilerimizin bilgisine olsun.
O zaman şu... Hı
Genelde Londra dışında uzak şehirlerde gelen müşterilerimiz e, bizi arıyorlar bir, bir buçuk saat önce.
hı. Evet.
Dönerin mevcut olup olmadığını soruyorlar. E, onların da ilgi alakasından dolayı teşekkür ediyorum. Biz de gereken bilgiyi veriyoruz. Şimdilik artık kimseyi mağdur etmiyoruz. İlk zamanlar çok yoğun talepten dolayı erken saatlerde altı buçuk, ya abartısız altı buçuk, yedi buçuk, sekizde dönerimiz bitmişti.
Çok güzel.
O önlemi almış bulunmaktayız. Şimdi artık dokuz buçuk, on, on buçuğa kadar dönerimiz mevcut. Gelip afiyetle yere yiyebilirler. Çıkıp çıkıp gelsinler efendim, beğenmeseler ücreti bizden diyoruz. Afiyet olsun efendim.
Çok iddialı konuştu Hasan Bey. Şimdi Almanya'dan gelen, İstanbul'dan gelen birçok insanla konuştum. Hepsi çok beğenmiş. Tekrar mekan hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz efendim. Teşekkür ederiz Hasan Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Hayırlı akşamlar diliyorum efendim.
Çok teşekkür ederim.